Merhaba arkadaşlar, ben bugün Rocket League oynuyorum. Oyna dedim. Serbest dedim. 3'e 3 dedim. Başlıyor şu an. Başlıyor. Hı, başlıyor. Şimdi bir mavi var. Şu an herhalde maviyiz biz herhalde. Bir mavi takım var, bir de turuncu takım var. Herhalde şu an biz maviyiz gibi gözüküyor. Bakayım. Hayır, turuncuymuşuz. Şu an hadi başla. Başla. Başlasana. Git. Git hadi ya. Vur. Vur topa. Vurma. Vurma be. Vurma be ya. Bir oldu mavi takım. Biz turuncuyuz. Onlar attı. Dami atmış. Köpek balığı. Dami. Hadi git. Git çocuğum. Git. Git çocuğum be. Git çocuğum ya lan. Lan ya lan lan lan. Lan git. Vur. Vur topa. Yes be. 1-1. Yeah. Oh yeah. Yeah. Hadi be çocuğum. Çok güzel attın. Çok güzel. Çok güzel gidiyor. Haydi başlat. Hayır, oraya gitme ya. Ne yaptın? Oraya inmeyecektin çocuğum işte top. Ya atmayın oraya. <laughs> Atma atma. Atma lan. Lan atmasana çocuğum. <clears throat> Al işte ya. Öf, hadi. Yes be, 2. 2 şu an biz. Yes. Yes be. Çok güzel oldu. Çok güzel attık vallahi. Çok güzel. Çok güzel oldu. Vur topa. Ya çocuğum ya. Heh, vur. Vur topa. Hadi top. Vur. Ama oraya atma ya. Ama oraya atmayacaksın işte. Yine Dami atmış.
Öf. Hadi, hadi atarız biz bunu. Haydi be çocuğum ya, çocuğum. Heh, attık. Attık, uçur. Yes, gol diyor. Nasıl atmış? Ha, <laughs> dur. Durmuş yapmış o yeşilli. Bunu kapatmış. Hadi. Hadi be ya. Öf. Sen de yani bir tane vuramıyor mu çocuğum? Bakın şimdi havalarda geziyorum. Nasıl geziyorum? Bakın. Bakın. Ay şimdi bizi izliyor mu şu an? Haydi be çocuğum ya. Ha, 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 vur, vur, vur. Ha, git. Git, git, git işte, git, git. Git vur, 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 vur. Şuna vur ya. Küçücük bir şey. Niye vurmuyorsun? Küçücük bir şey ya. Küçücük bir top. Allah, bizi atacaklar. Bizi atmayın. Bizi atmayın. Allah, bize gelecek. Ya bize attılar. 3-3. 3-3 oldu ya. Öf, öf. Ha, hadi. Düz gidiyor. Hadi be yavrum, yavrum, yavrum. Hadi, hadi. Öf. Ben de yani atmayın. Atma, atma ya. Atmasana, bu neymiş? Uf ya. Yine. Yine mi diviz 3? Öf. Başla, başla. Hadi. <laughs> Hadi be. Hadi, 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 hadi. Hadi, hadi, hadi. Hadi. Hadi ya. Yani sen de olamaz mısın? Küçücük bir şeysin. Hadi gol at. At golü. At golü. Şu golü atsana. Atsana bir şu golü. At bir şu golü ya.
At şu golü hadi. Hadi. Hadi maviler. Maviler size söylüyorum. Ay kırmızılar hadi. Yaparız biz bu işi. Ustasıyız biz bu işin. Dur. Hadi hadi be. O iyi vurdum ama bak. Çok iyi. Allah. Öf hadi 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 ya. Vurma bize. Vurma topu. Hadi. Hadi. Maviye git. Maviye git. Yes be. 4'üz. 4 4. 4 4. Yes. Allah. Atma golü. Allah. At şu golü be. At. Bir dakika kaldı. At şu golü. Atsana ya şu golü. Küçücük top. Bak ben bunu zar zor yükledim ha. Zar zor yükledim. Hadi at. At. At şunu. Yes be. 500. Yeah. Oh yeah. Yay. Oh yeah. Yay. Oh yeah. Yes. Yes be. Yes. Çok iyi vuracağım. Vur topa işte. Hadi ya. Sen de yani vurmazsın bu kadar. Hayır. Gol attılar ya bize. 5-5. Yine mi daim ya? Üf, yine olmaz yani. Öf. Öf ya. Bu neymiş? Hiç sevmedim ben bu oyunu. Haydi ya. Vur şuna. Vur topu şuna. Vur topu şuna.
Vur topu şuna ya. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Öf. Biz mi kazandık? Hayır. Maviler kazandı ya. Öf. Öf ya. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben videoyu bitiriyorum. Görüşürüz. Zaten maviler kazandı. Görüşürüz.